Biçişa, mazirateni paya dompuleri bozoçinka komoiçu ardo ardo, diçoti iri para, oxoçkan çudun, mazire lima ora, faşisti norsepete, kocesto razmişora, mişkon cuman, heyorer germa kapula, homoçonka istoria, homoçonka cumani muru, demokratiste xeleberi, kaina ipnanya, hanti şuryari, iriti var.
Hadi canım sen de, saldırana son de, son de, son de, son de. Kentsel dönüşüm, barınma hakkın nerede? Bu iş böyle gitmez senin elinde. Hadi artık sen de bir omuz ver de.
Ağaç, konuşmak hayvan, bunu yapan hayvan başımızda işte. Hadi artık sen de canlı aç iste, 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 iste. Gökçe nerede? Kavşağın içinde. Paraları aldın, kaldırımı sattın. Hadi canım sen de gökyüzünü iste, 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 iste. Al eline, bu işler yürümez senle birlikte, birlikte, birlikte. Son de, son de, son de.
Bizim müziğimizi dinleyen insanlar genelde işte Bayrampaşa, Ok Meydanı, Gazi Mahallesi veya işte Mustafa Kemal Mahallesi, eski adıyla 1 Mayıs. <clears throat> Hep kentin diğerleri. Bizim evlerimiz elimizden alınıyor. Bizim barınma hakkımız, bizim yaşama hakkımız elimizden alınıyor. Ve biz buna karşı bir şeyler söylemeye başladık. Bizim de söz hakkımız, bizim de haklarımız olmalı. Çünkü bizim haklarımız alındığı zaman ne yaşayabiliyoruz, ne barınabiliyoruz. Kentsel dönüşüm adı altında bizi manipüle ediyorlar, bizi ötekileştiriyorlar.